Şimdi Ali Bey iki araç arasında geri park yapacak. Arabanın yanına geliyor. Arkasına gireceği arabanın sol stop lambasını kendi aracının kelebek camında gördü. Direksiyonunu tam sağa çevirdi. Sol aynadan bakarak geliyor. Arkadaki arabanın duvar dibindeki tekerinin önünü, kaldırım taşını gördü, durdu. İki tur direksiyonunu çevirdi. Şimdi sağdan bakıyor. Kaldırım taşını iki kapı kolunun tam ortasına, biraz ön kapı koluna doğru getirecek. Çaprazlayacak, duracak. Evet. Direksiyon tekrar sola çevirdi. Yavaş yavaş parkını tamamlayacak. Evet, direksiyonunu iki tur düzeltti. Bitirişini yaptı. Muhteşem. Harikasınız. Artık Amerika'da ehliyet tamam. Teşekkürler.